Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu şunun için açtım. Ön lisans ve orta öğretim arkadaşlar, sınava girecek arkadaşlar. Lisans sınavının iptaliyle birlikte yoğun bir şekilde sosyal medyada bunu arıyorlar. Ön lisans ertelenir mi? Orta öğretim ertelenir mi? Şu an gelişmeler ne olur? Ne zaman açıklanır bu ertelenme olayı? Bize ne gibi sonuçlar doğurur? Bunlar hakkında bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. Google'a mutlaka yazmışsınızdır. Böyle ön lisans ertelenir mi, orta öğretim ertelenir mi? Hep haber siteleri bu şekilde haberler yapmışlar. Arkadaşlar bunlar sizin aramalarınıza yönelik uygulamalardır. Burada girdiğinizde lisans ile ilgili ertelenme kararı sizin karşınıza çıkacaktır. Çünkü Google'da ön sıraya çıkmak için direkt bu sizin aramalarınız çoğaldığı için direkt bu şekilde haber yapılıyor. Gerçek habere ulaşmanız burada pek mümkün değil. Yani ertelenen sınavlara baktığımızda da lisans sınavı ertelendi. Lisans sınavı yapılmıştı ki ertelendi. Onda bir şüphe uyandırıcı bir şey yok. ÖABT ertelendi çünkü lisans öğretmenlik mezunları ÖABT sınavına da girecekler. Onların psikolojileri düşünülerek ertelendi. Ön lisans, orta öğretim arkadaşlar şu an hala hazırda sınava girecekler. Peki şöyle bir şaibe olabilir. Hani sınav soruları belli, onlar da alınabilir mi? Tabii <clears throat> bunlar da aklınıza gelebilir. Kuşku duyabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim. Google'da arama yaptığınızda direkt size bu şekilde haberler gelir. Ama ben haber sitelerinde arama yapıyorum genellikle. Çünkü Google aramaları pek başarılı sonuçlanmıyor. Onlar için de şöyle bir şey yapılmış. ÖSYM soru havuzu sil baştan değişti. Yani şöyle söyleyeyim. Önceki hazır soruları komple bir havuz var. Havuzda biriken sorular komple sil baştan yenileniyor. Yani bu ne demek oluyor? Şu an ÖSYM havuzunda hiçbir soru bırakılmamış. 17 Eylül'e ertelenen sınavı için dahi o havuzdan soru alınamayacak, yepyeni bir havuz oluşturulacak. Son gelişmeler bu şekilde. ÖSYM'nin aldığı karar bu şekilde. Onun için yeni havuz olduğu için de orta öğretim, ön lisans vaktinde yapılacak arkadaşlar. Bu gelişmelerden bunu anlıyoruz. Ve şu an kamuya memur alımları ise ertelenmiş durumda, durdurulmuş durumda. Biz de sizinle birlikte gelişmeleri takip ediyor olacağız. Kanalımıza abone olursanız bu gibi gelişmelerden de hemen haberdar olabilirsiniz.